Başkanım
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, sivil toplum kuruluşlarıyla buluşmaya ve görüş alışverişi yapmaya devam ediyor. Kocaeli Girişimci İş Adamları Derneği Başkanı Aydın Burgul, Emniyet Teşkilatı Vazife Malulü ve Şehit Aileleri Vakfı Kocaeli İl Başkanı Esat Muratoğlu ve Başiskele Kızılay Şube Başkanı Oğuzhan Keleş ile yönetimlerini makamında ağırlayan Başkan Büyükakın, konuklarıyla birçok konuyu ele alma şansı da yakaladı. Toplantıda Başkan Büyükakın S T K temsilcilerine şehrin sosyal ve ekonomik kalkınması için birlikte hareket etmenin önemine vurgu yaptı. Kent yönetimleri ile sivil toplum arasındaki işbirliğinin güçlendirilmesinin bir şehir için önemli olduğunu da dile getiren Başkan Büyükakın, S T K'lar yerel yönetimlerin politika oluşturma süreçlerine katılım konusunda kritik bir rol oynamaktadır. Biz bunu bilerek hareket ediyoruz dedi.
Burada da Esat Başkan'la birlikte bu uğrayışta bir araya geldik. Gönül bağlı yapıyoruz. Ee,
Geldik bizim illerimizi.
Ha şey genel yerel seçimler diyorsun.
Yerel seçimlerden bahsediyorum tabii.